Bir erkeği mavi haplı yapan koşulların bazıları genetik olsa da mavi haplı olmak daha çok sosyal koşullanma ile ortaya çıkan bir karakter özelliği. Günümüz toplumunda erkeklerin çoğunu mavi haplı yapan en önemli mitlerden biri de ruh ikizi, özel kişi mitidir. Erkeğin doğal yapısı birçok kadınla birlikte olmaya meyillidir. Yani bir erkeğin doğasında özel bir kadın, ruh ikizi, hayatımın aşkı, hatta aşk gibi bir kavram yoktur. Bir erkeğin dışarıda bir yerde onu bekleyen diğer yarısı da yok. Ruh ikizi Batı toplumlarında kaynağını bulan ve günümüzde hemen her yerde yaygın olan bir hastalık. Bu dünya görüşü o kadar yaygın ki bir kadın uğruna kendi hayatını feda eden Ferhat ya da Mecnun hikayeleri aslen bu tür saplantılı aşka tutulan bir erkeğin hayatının nasıl kararacağını gösteren birer ibret öyküleri iken günümüzde romantik aşk hikayeleri olarak pazarlanabiliyorlar. Bu ruh ikizi fantazisi hemen hepimizin bir şekilde paylaştığı bir idealizasyon. Güya hepimiz için özel insan var ve şansımız yaver giderse ve biz aramaya devam edersek birbirimiz için yaratıldığımız o kişiyi bulabilme şansımız var. Her ne kadar bu konsept tatmin edici bir romantik film senaryosu çıkarsa da hayatını üzerine kurup inşa edemeyeceğiniz bir fantaziden başka bir şey değil. Kötüsü, ruh ikizi miti genelde insanı felç eden bir şey. En şaşırtıcı olan da hayatını bu saçma fantezi üzerine kurma düşüncesine sıcak bakan erkeklerin oldukça yaygın olması. Bu batı kaynaklı romantik mitoloji, bizim hayatımızı birleştirebileceğimiz ve bizi tamamlayacak sadece bir insanın olduğu ve bir insanın kaynaklarının önemli bir kısmı bu özel kişiyi bulmaya harcaması gerektiği inancı üzerine kurulu. Bu mit, Batı toplumlarının feminenleştirilmesi yüzünden günümüz modern toplumlarında neredeyse dini bir inanç mertebesine ulaştı. Pop kültürünün sürekli pompaladığı ruh ikizi miti, birçok erkeği eşi veya sevgilisi ne olursa ya da ne yaparsa yapsın onunla beraber olmak konusunda koşuluyor ki zaten mitin kendisi feminizm ideolojisinin direkt sonucu. Mutlu bir birliktelik için gerekli olan karşılıklı saygı, bu koşullanma nedeniyle hastalıklı bir psikolojik bağımlılık olan o kadın, o adam ruh hastalığıyla karıştırılıyor. Bu kadın senin hayatının kadını, onsuz nasıl yaşarsın şeklinde özetlenebilecek bu ruh bozukluğu birçok erkeği doyurucu olmayan ve düpedüz yıpratıcı bir ilişkiye hapsediyor. Daha kötüsü birçok erkeğe aşık olduğu bir kadın için sonuna kadar uğraşmaya iterek onları yalnız ve mutsuz bırakıyor. Bırakıp gitmek en mantıklı ve doyurucu hareket iken bir erkeği biraz daha uğraşsam, şunu da düzeltsem diye yıllarca saçma sapan bir ilişkiye tek taraflı aşka, ezikliklerin ezikliği friendzone'a hapsediyor. Bir kadının bir erkeğe oyuncak etmesinin en kestirme yolu, kadının erkeğin tek mahrem yakınlık alternatifi olduğuna inanması. Mavi haplılar birçok uzun süreli ilişkiye girseler ve her bir sevgililerine o özel kadın muamelesi çekseler bile hala o tek kadın masalının saçmalığını göremezler. Eski sevgilini unutamıyor musun? Ruh ikizi kişilik bozukluğundan. Ben seni sadece arkadaş olarak görüyorum, kadınla arkadaş mı oluyorsun? Ruh ikizi kişilik bozukluğundan. Bekarsın ama tek bir kadınla ilişkiye giriyorsan ve diğer fırsatları yaratmıyor, hatta değerlendirmiyorsan Ruh ikizi kişilik bozukluğundan. Onu unutamıyor musun? Ruh ikizi kişilik bozukluğu. Seni aldattı, terk edemiyor musun? Ağır ruh ikizi kişilik bozukluğu. İlişki biraz ilerleyince karım veya sevgilim benim hayatımın kadını diyerek kendini salıp sonra terk edildiysen klasik ruh ikizi kişilik bozukluğu. Kadın erkek ilişkilerinde başarısızsan seni mavi haplıdan kırmızı haplı konumuna doğru en hızlı ilerletecek şey bu ruh ikizi masalından kurtulmak. Sana dayatılan tüm masallardan kurtulmak.